Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Eğer bu videoyu izliyorsanız siz de Kadraj Teknoloji ailesine katılmış bulunmaktasınız. Her geçen gün büyüyen ailemizin bir ferdi olduğunuz için hepinize çok teşekkür ederiz. Bugün sizlere 8 kanal Kadraj DVR kayıt cihazını tanıtacağız. KDC DVR 1008 modeli. Kutu içeriğimizi açıyorum öncelikle. Kutu içeriğimizde bir adet kayıt cihazımız, 8 kanal 4 ses, bir adet mouse'umuz, bir adet de adaptörümüz bulunmaktadır. İlk aşama olarak kayıt cihazımıza hard disk nasıl takılır onları size anlatacağım. Kayıt cihazımızın sağında ve solunda ikişer adet vida bulunmaktadır üst kapak için. Öncelikle bu vidalarımızı açıyoruz. Vidalarımızı açtıktan sonra üst kapağımızı kızaklı bir şekilde çıkartıyoruz. Kayıt cihazımızın içerisinde bir anakart ve iki tane kablo bulunmaktadır. SATA ve power kabloları. Şimdi bu kablolara öncelikle hard diskimizin power kablosunu kızaklı bir şekilde soketini düzgün bir şekilde oturtuyoruz. Aynı şekilde power kablosu, SATA kablosunu da oturtturuyoruz. Ve hard diskimizi şu şekilde cihazımızın altında bulunan deliklere denk getirerek vidalıyoruz. Şu şekilde hard diskimizin altında 4 tane vida bulunmaktadır. 3. Öncelikle ilk vidayı atıyorum. Şu şekilde çok sıkmıyorum. Bu tarafı da vidaladıktan sonra ikisini birlikte sıkıyorum. Bir tarafı sıktıktan sonra şu şekilde. Şu an hard diskimizi kayıt cihazımıza takmış bulunmaktayız. Sonra kapağını oturtuyorum. Bu şekilde. Biz zaten ürünlerimizi gönderirken hard diskimizi kayıt cihazımızın içine takıp bütün ayarlarını yapıp o şekilde gönderiyoruz size. Testini yapıp şu şekilde, ondan sonra yandaki bulunan kapaklarını vidalıyorum.
Vidaladıktan sonra kayıt cihazımız hazır. Kayıt cihazımız hazır bir şekilde mouse'umuzu USB portlarına takıyorum. Ondan sonra HDMI kablomuzu ya da VGA kablomuzu takıyorum. Ondan sonra enerjimi veriyorum. Şu şekilde. Şu an cihazımız H265 ekranında açılmak. Cihazımız açıldıktan sonra bir 5-10 saniye hiçbir şekilde hiçbir şeye müdahale etmiyoruz. Cihazımız açıldı. Şu an ekrana disk formatlama gelecek. Geldikten sonra tamam diyoruz. Burada bazı arkadaşlar hata yapıyorlar. Acele ediyorlar. Orada iptal diyorlar. İptal dediği zaman hard disk kendini korumaya alıyor ve bilgisayara takılıp yeniden biçimlendirilip ondan sonra tekrar kayıt cihazına takılması gerekiyor. Burada acele etmiyoruz. Sadece süreyi bekliyoruz. Tamam diyoruz. Ondan sonra format tamamlandıktan sonra diğer bütün işlemlerimizi yapabiliriz. Şu an cihazımız açıldı. Next diyoruz. Next diyoruz. Buradan cihazımızın tarihini, UTC saatini UTC artı 3'e alıyoruz. Bağdat, Kuveyt, Moskova. Saat, tarih ayarlıyoruz. İleri diyoruz. Next. Tamam diyoruz. Yeni bir şifre oluşturmamızı istiyor. Ben hemen pratik sürekli kullandığımız en uygun şifre admin 1 2 3 olarak şifremi oluşturuyorum. En güçlü şifre olarak onu veriyor. Siz daha farklı şifreler deneyebilirsiniz. Şifremizi unuttuğumuz zaman bize hatırlatacak güvenlik soruları soruyor. Doğum gününüz ne zaman örneğin. İkinci sorumuzu seçiyoruz. Next diyoruz. Parmak izi desen koymak istiyorsanız koyuyorsunuz, yoksa atlamak diyoruz. Biz şu an cihazımıza internet bağlamadığımız için atlamak diyoruz.
Next diyoruz. Next diyoruz. Burada cihazın kamera ayarları var. Onu iptal deyip başlayabiliriz. Cihazımız bu şekilde menüsü. Ana menü koyduğumuz şifreyle birlikte kullanıcı adı fabrikasyon vermişti. Onu değiştirmedik. Giriş diyoruz. Öncelikle burada ana menü araçlar deyip HDD yönetiminde hard diskimizin düzgün bir şekilde çalıştığını test ediyoruz. Hard diskimizin okuma yazma durum normal diyor. Disk alanı 298 GB diyor. Biz 320 GB hard disk takmıştık. Bu şekilde kayıt cihazımızı hazırladık. Artık kamera bağlantılarımızı geçebiliriz. Kameralarımızı bağladıktan sonra cihazımızın detaylı özelliklerini internete bağlayacağız ve sizlere aktarmaya devam edeceğiz. Paketimizin içeriğinden 100 metre bir kablomuz çıkıyor. 100 metre kablomuzdan ben bir parça kesit yaptım. BNC'lerimiz çıkıyor. Şu şekilde. Power jack'ımız çıkıyor. Zaten kullanım kılavuzu geliyor sizlere paket içeriğinde. Bir adet adaptör fişi, bir adet adaptör. Şimdi sizlere kamera bağlantısı nasıl yapılır onu göstereceğim. Ben şöyle 1,5 metrelik bir kablo kestim size örnek olması için. Şu şekilde kablomuzu soyuyoruz. Kablomuzun içinden kırmızı ve siyah elektrik hattı çıkmaktadır. Bir de şase kablosu çıkmaktadır. Ortada çıkan beyaz da görüntü kablosudur. Şu şekilde göstereyim sizlere. Her iki açıdan da. Öncelikle kayıt cihazı tarafını yapacağız. Kayıt cihazı tarafını şöyle soyduktan sonra ortalama 30 santim falan geriden sadece kablomuzu soyuyorum. İçinden kırmızı ve siyah çekiyorum. Şu şekilde çektim. Sadece görüntü kısmı kaldı. Görüntü kısmını da şu şekilde kesiyorum.
Bu şekilde sadece beyaz ve şase kablomuz kalıyor. Kamera tarafında kırmızı ve siyah geriden almış bulunmaktayız. Ondan sonra BNC jack'ımızı şu şekilde açıyoruz. İçerisinden şase için bir parça, arka kapak ve görüntü kablomuzun soketi çıkıyor. Görüntü kablomuzu takmadan önce şu şekilde BNC'mizi geçiriyoruz. Ondan sonra şase kablomuzu bağlayacağımız perçemi kablonun ortasından geçiriyoruz. Şu şekilde. Şase kablosunu buna sarıyoruz. Burada dikkat etmeniz tek gereken şey hiçbir kablo birbirine değmesin. Şöyle. İstiyorsanız bunu bantlayabilirsiniz. Gerek duymuyorum ben. Şu şekilde iyice sıkıştırıyoruz. Sonra beyaz kısmını soyuyoruz. Şöyle iyice dipten soyacağım ben. Çevirdikten sonra şu şekilde fazlalığını kesiyoruz. Görüntü kablomuz için içinden çıkan aparatı küçük bir tornavida ile şuradaki vidasını gevşetip beyaz yeri bunun içerisine sokuyoruz. Soktuktan sonra şu şekilde vidamızı sıkıyoruz. Sonra üst metal kısmını BNC'mize tekrar takıyoruz. Şu şekilde kamera tarafımız, kayıt cihazı tarafımız hazır. Elektriği vereceğiz. Şöyle kısaltalım bunları da. Kırmızı ve siyah kablolarımızı soyuyoruz. Gelen power jacklarımız var. Şunu bırakayım. Power jack'ımızda da kırmızı siyah bulunmakta.
Kamera tarafından sadece power jar kullanıyoruz. Kırmızıyı kırmızıya bağlıyoruz. Siyah siyah bağlıyoruz. Ondan sonra elektrik bandımızla birbirlerine hiçbir şekilde temas etmeyecek şekilde bantlıyoruz. Burada herhangi bir kablo birbirine değdiği zaman şase yapıyor. Yani görüntülenmede ekranda diyorsunuz ya dalgalanma oluyor. Kamerayı bağladım. Üçü güzel, bir tanesi kötü. Yani bunda bir tanesinde bile bir kablo birbirine değdiği zaman bütün kameraları normalde etkiler. Elektrik bandıyla tekrar iyice bantlıyoruz. Kamera tarafımız şu şekilde hazır oluyor. Kamera tarafımızdan kameramızı görüntü kablosu görüntüsüne, elektriği elektrik kısmına bağlıyoruz. Kayıt cihazı tarafından kırmızı ile siyahı boşta bırakmıştık. Şimdi onu nasıl yapıyoruz onu anlatacağız. Şu şekilde size bir fiş geliyor. Teyp fişi diye adlandırdığımız bir fiş. Bu şekilde. Bu normalde kesik de gelebilir. Böyle bütün de gelebilir. Şu kısmını prize girecek tarafını değil, öbür kısmını kestikten sonra içinden çıkan mavi ve siyah çıktı. Kırmızı veya mavi de kırmızı mavi de çıkabilir. Şu şekilde kabloları soyduktan sonra gelen adaptörümüzü 12 volt 5 amper adaptör vermiş arkadaşlar. Şu şekilde üzerinde LN, V eksi, V artı ve topraklama. Bizim topraklamamız yok. V eksi dediğimiz kameranın eksi, V artı dediğimiz artı. Biz fişe takacağımız yere LN'ye takıyoruz. Vidalarını gevşetiyoruz. Bu vidalı gelmeyebilir, soketli de gelebilir sizlere.
Şu şekilde vidaları gevşetiyoruz. 220 voltta artı eksi fark etmiyor. L maviyi takıyoruz. N kırmızıyı takıyoruz. Bu tarafımız da hazır. Adaptör kısmımız. Kayıt cihazı tarafından bırakmış olduğumuz 30 santimlik kırmızı ve siyah kabloyu, yani artı ve eksiği atıyorum. Ben şu an tek kamera bağlayacağım. Tek kamera üzerinden yapıyorum bunu. Siz atıyorum 8 kameralı bir sistem kurdunuz. 8 tane kırmızıyı birleştirip 30 santimlik pay bırakmamızdaki amaç bu zaten. 8 tane kırmızıyı birleştirip 8 tane siyahı birleştirip hepsini tek bir kalemle. Yani şöyle büktüm biraz. Bunu fazla olanlar 4 tane veya 8 tane, 6 tane, neyse hepsini birleştiriyoruz kayıt cihazı tarafındakileri. V artıya kırmızıları ve eksiye de siyahları bağlıyoruz. Şu an sistemimiz hazır. Adaptörümüzü fişe takmadan önce kayıt cihazımızın birinci kamera kısmını ya da ikinci fark etmiyor. BNC soketimizi bağladık. BNC'mizi kayıt cihazımızın arkasına bağladıktan sonra hepsini prizden adaptörümüze elektrik veriyoruz. Adaptörümüzün ışığı yandı. Kameramızın görüntüsü geldi. Gördüğünüz gibi dalgalanma, parazitlenme herhangi bir şey yok. Biz şu an bir kamera üzerinden testini yaptık. Siz 6 kamera, 4 kamera, 3 kamera neyse bu şekilde hepsi aynı anda görüntüsü gelmiş olacak. Akıllı çekim modu aktif olduğu için kameramız sağ tarafta hemen kimin suratını görürse hemen sağ tarafa kayıtlardan rahat ulaşabilmeniz için akıllı çekim modu aktif. Yüz tanıma diye tabir ettiğimiz.
Buradan tıkladığınız zaman o kayıtlara ya da kayıt izlerken resimlere tıklayarak o anki kayıtlara ulaşabilirsiniz. Şu an cihazımızı, kameralarımızı bağladık, cihazımızı bağladık. Biz bunu cep telefonundan veya bilgisayarımızdan nasıl izleyeceğiz? En çok sorulan sorulardan bir tanesi de bu. Sağ tıklıyoruz, ana menü diyoruz, sistem diyoruz. Sistemin içinde ayarları mevcut. Ayarlarından DCP etkin değilse DCP'yi etkinleştiriyoruz. Burada bize bir QR kod veriyor. Bu QR kod bu cihazımızın QR kodudur. Yani bunun cihazın üstünde ya da ekrana bağlamadan hiçbir şekilde bu QR koda ulaşamazsınız. DCP'mizi etkinleştirdik değilse ondan sonra A testi diyoruz. A testinde görmüş olduğunuz gibi test A geçidi ok, test A ayarları ok, test DNS'i ok. Yani şu an diyor ki cihazınızı internete bağlayabilirsiniz. Herhangi bir IP çakışması yok. Cihazınıza veriler geliyor. Cihazınız internete bağlı bir durumda. Şimdi şöyle yapacağız. XM veya XM Pro uygulamasından indireceğiz. Cihazımızı DVR kayıt cihazlarında XM uygulamasını kullanmaktayız. Ben de halihazırda mevcut uygulamalar. Ben XM uygulamasını indirdim. Cihazımızı bağlayacağız. XM uygulamasını açıyorum. Herhangi bir üyelik oluşturmak zorunda değilsiniz. Uygulama açıldıktan sonra açıldı. Aşağıda lokal giriş diye bir seçenek var. Sarı, sarı bir monitör sembolüyle birlikte. Sarı monitör işaretine tıklıyoruz. Agree diyoruz. Burada cihaz listemiz çıkıyor. Uygulamayı açtıktan sonra lokal girişten artı işaretine basıyoruz. Artı işaretine bastığımız zaman bize cihaz adı ve seri numarası diyor. Seri numarası yazan kısımda barkod okuyucu var. Barkod okuyucuyu açtığımız zaman uygulama üzerinden telefonumuz kamerasını açıyor. Kamerayı açtıktan sonra ekrana gelip barkod okuyucuyu, ekranın bize vermiş olduğu barkodu okutuyoruz. OK diyoruz. OK dedikten sonra cihaz eklenmiştir diyor. Maviye döndükten sonra cihaza giriş yapıyoruz. Burada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Biz 8'li kayıt cihazı yaptığımız için 8 kamerayı birden gösteriyor. Ön izlemeye başlat diyoruz. Ön izlemeyi başlattıktan sonra otomatik olarak kayıt cihazımız telefonumuzla eşleşmiş durumda. Şuradan tıklayalım. Kendim şu anki mevcut kamera bu şekilde. Buradan işte HD modu, SD modu, bunları şey yapabiliyorsunuz. Kontrol edebiliyorsunuz izlemek istediğiniz modu. SD moduna çekelim. Ondan sonra şu şekilde buradan tekrar Kayıtlar moduna girip buradan kayıt bulunamadı diyor. Biz şu an cihazın içinde kayıt olmadığı için şuradan kayıtları izleyebilirsiniz. Kayıt cihazınıza PTZ kamera eklediyseniz buradan PTZ modunu kamerayı sağa sola aşağı yukarı çevirebilirsiniz. Buradan HD veya SD modda izlediğiniz canlı yayını SD ya da HD modda izleyebilirsiniz. Cihaz kamera tarafı da uygulama tarafı da bu şekilde. Bilgisayarınıza da XMY uygulamasını indirip aynı şekilde kullanıyorsanız XMY uygulamasını indirebilirsiniz. Onun dışında CMS programını ya da VMS programını indirip bilgisayar üzerinden aynı şekilde izleme yapabilirsiniz. Kayıt cihazında kayıtları nasıl izleyebiliyoruz? Ana menüye giriyoruz. Kayıt diyor. Kayıt oynatma diyoruz. Kayıt oynatma dedikten sonra işte tarihi seçiyoruz. Şu an ayın 17'si, biz biraz önce takmıştık. Oradan play 17'sini seçtikten sonra play'e basıyoruz. Bizde bir kamera olduğu için şöyle yapalım. Sona doğru bir kameranın kayıt görüntüsü geldi. 8 kanallık kayıt cihazlarında 4'e 4 izleyebiliyorsunuz. Mesela izlemek istediğiniz kamera hangisi? Kayıt oynatma diyoruz. Ben diyorsunuz ki şunları kaldırıyorsunuz. Birinci kamera, üçüncü kamera, yedinci kamera ve beşinci kamerayı izlemek istiyorum. Buradan kendini seçebiliyorsunuz. Ya da 4, 1, 2, 3, 4'ü izlemek istiyorum. Sonra 5, 6, 7. Hangi kamerayı izlemek istiyorsanız buradan onu seçip play'e basabiliyorsunuz. CVI kontrol. Mesela Warnet'le kamera tercih eden arkadaşlarımız bazı yerlerde kameraların ışıklarının çok fazla olduğundan dolayı bunu kapatmak istediklerini söylüyorlar bize. Onu da kısaca anlatalım. CVI kontrole geliyoruz. Ortadaki tuşa basıyoruz maviye. Maviye bastıktan sonra şöyle ekranımızı hafif kaydıralım. Klavyeyi kullanabilecek şekilde. Burada Smart LED modu var. Smart LED moduna oklarla indik. Tekrar OK'ye bastık. Mod Auto diyor. Auto diyen modu sol tarafa bastığımız zaman close diyor. Close dediği zaman yani LED'lerin komple hepsi iptal edilmiş oluyor. LED'ler iptal edildikten sonra return diyoruz. Return dedikten sonra oklarla en aşağıya inip save exit dediğimiz zaman bu kameramızın artık gece lambaları yanmıyor. Tekrar save exit'a geldik. OK'ye bastık. Kameramızın ışıklarını kapatmış bulunmaktayız şu anda. Şimdi sizlere kameramızın sesliyse ses özelliğini nasıl kullanırız onu anlatalım.
Haricen ses eklemek istiyorsak onu anlatalım. Cihazımızda iki mod bulunmakta. Bir koaksiyel ses, bir de manuel ses diye bir olay var. Yani kamera kendi sesliyse koaksiyel ses olarak geçiyor. Sesli kamera seti aldığımız zaman ana menüye giriyoruz. Sisteme giriyoruz. Sistemde set CVI var. Set CVI'nin içinde CVI set sesi var. Burada koaksiyel set ve audio port seçenekleri var. Yani biz kameralarımızda ses yok, haricen mikrofon bağlıyoruz diyorsak audio port satın al diyoruz. Tamam diyoruz. Cihazımız şu anda manuel dışarıdan arkasında bulunan 4 tane ses yerine dışarıdan 4 tane ses aparatı ekleyebiliyoruz. Eğer kameralarımızın hepsi kendi sesliyse zaten koaksiyel set satın alma diyoruz. Tamam diyoruz. Şu an mevcut olan kameralarımızın hepsi ses ayarları aktif bir şekilde kullanabiliriz. Bunu da nereden tekrar şöyle yapmamız gerekiyor. Tekrar ana menüye giriyoruz. Koaksiyel sete aldıktan sonra sisteme giriyoruz. K çözünürlüğü diyoruz. K çözünürlüğünde görüntü ve ses ayarı var. Burada görüntü ve ses ayarı hepsi aktif bir şekilde açık olması lazım. Şimdi mesela birinci kanal diyor. Birinci kanaldaki kameranın sesini aktif ettik. Ben diyorum ki üçüncü kanaldaki kameranın da sesi aktif olsun. Ona da tamam diyorum. Tekrar giriyorum. Ama 5. kameramdaki ses aktif olmasın. Buradaki seçenekleri kaldırıyoruz. 5. kameramızdaki, yani yukarıdan hangi kanaldaki kameramızı seçersek onun sesini aktif edip ya da kapatabiliyoruz. Bir odadaki kamerada ses olabilir, girişte ses olabilir ama bahçedeki kamerada ses olmasını istemiyorsak buradan hangi kameramızı aktif edip aktif etmemek bizim elimizde. İstediğimizi açıp istediğimizi buradan kapatabiliyoruz. Hard disk formatlama, hard diskler bazen hataya düşüyor. Elektrik gidip geldiği zamanlarda genelde bu oluyor. Bizim size nacizane tavsiyemiz kayıt cihazı sisteminizi bir UPS'e bağlayıp enerjisini UPS'ten almanızı sağlamaktır. Onu yapamıyorsanız en azından akım korumalı bir priz almanız gerekmektedir. Hard diskler, kayıt cihazları ve hard diskler, kamera sisteminde hard disk en yüksek voltajı çeken üründür. Elektrik kesintileri olduğu zaman voltaj bir anda yüksek geldiğinde en yüksek voltajı hard disk çektiğinden dolayı hard disk kendini koruyabilmesi için kendini kapatır. Yani koruma altına alır. Eğer koruyamayacağı kadar yüksek bir voltaj geliyorsa zaten yanar. Diyelim ki kayıtlarımız bakıyoruz, kayıt yapıyordu 3 gün önce, elektrik gitti geldi veya bir arıza oldu. Hard diskimiz kayıt yapmamaya başladı. Kayıtlarımızı izleyemiyoruz.
Araçlara giriyoruz ana menüden. HDD yönetimine geliyoruz. Eğer burada hard diskimizi görüyorsa hata diyecek. Şu an normal sağlıklı bir şekilde çalıştığı için okuma yazma diyor. Okuma yazma seçeneği aktifse zaten kayıt yapıyordur. Ya da hataya düştüyse buradan format disk diyoruz. Hard diskimizi formatlıyoruz. Hard diskimizi formatladıktan sonra sadece okuma ya da sadece yazma yazıyorsa yukarıdan sadece okuma ve yazma seçeneği hard diskimizi seçip okuma yazmayı işaretliyoruz. Buna nazaran hala daha kayıt yapmıyorsa ya da hala hata modunda duruyorsa hard diskimizi bir kayıt cihazından söküp bir bilgisayara bağlayıp tekrar hard diskimizi yeniden başlatıyoruz. 30 saniye 35 saniyelik bir işlem. Eğer ondan sonra da eğer hard diskimiz yine kayıt cihazına taktığımız zaman görmüyor ya da hataya düşüyorsa servisimize gönderiyoruz.